Gördüğünüz gibi. Şimdi ekrana sığdır diyelim. Çok güzel. Şimdi bu sağ taraftaki sildiğimize gidelim. Bir de bunu değiştirelim. Photoshop ile. Nokta düzeltme aracını alalım tekrar. Şu sonra aldıktan sonra sol tarafta ekrana sığdır diyelim. Güzel bir çalışma oldu arkadaşlar. Şimdi bir dahakinde de size deveyi alayım. Deveyi çıkartalım burada. Böyle seç diyelim. Deveden de devam edeceğiz. Bakın devenin her karakterini almışım bakalım. Her yerini. Ayakları falan almış burada. İpini almamış. Seçimi kaldır diyelim. Sol taraftan yine sihirli seçme aracımızla deneyelim bir de nasıl olacağını. Pardon. Devenin nedense ipi alınmıyor.